Şimdi öbür tarafta da dün akşam şunu düşündüm. Muharrem İnce'yi yine kimileri yerden yere vuruyor, kimileri şey yapıyor. Her gün Muharrem İnce ile ilgili çeşitli videolar yayınlanıyor. Bugün de bel altı videolar yayınlanmış. Korkunç bir şey. Çok çirkin bir şey yani. Ses kayıtları yayınlanıyor. Yok eski ses kayıtları yayınlanıyor. Belli ki birileri Muharrem İnce'ye çalışıyor. Çalışmış ya da onu şimdi böyle yavaş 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 sızdırıyorlar. Daha da artar bu. Yani ben bunları ne kullanırım, ne yayında yer veririm, ne herhangi bir şekilde retweet ederim, like ederim, desteklerim. Tam tersi bizim ilkelerimiz olarak biz bunları görmezden geliriz. Ayıptı, ayıp yahu deriz, edep yahu deriz. Ve de politikada eğer bir mücadele olacaksa da bu bireyin hakkıyla olması gerektiğini düşünüyorum ben. Bence yani bu dediklerimde şunu düşüncemi de şey yapmıyorum. Dün bir Twitter'da gördüm. Yani kendi düşüncem olarak söylemeyeyim ve katıldım ama kimin olduğunu da bilmiyorum yani. Kusuruma bakmasın, adını hatırlamıyorum ama çünkü Twitter'da da şimdi yeni bir şey yaptı. Algoritma kafayı yedi. Bir takip ettiklerim var, bir de senin için çıkan var. O senin için çıkanlarda algoritma senin ilgilendiğin konularda tweet atanları gösteriyor. O yüzden hepsini takip etmiyorum. Yani diyorum ben bunu takip mi ediyorum? Niye bununkini okuyorum falan diyorum. Meğerse ha öbür tarafta kalmışım. Senin için tarafında. Birisi demiş ki ya Muharrem İnce şu anda kaybet kaybet denkleminde. Aslında şu rakamları görelim. Dün biliyorsunuz Muharrem İnce demişti ki önce oradan başlayalım. Ben de bir de %30 oy alacağım dedi. İşte %60'da da ikinci turu alacağım dedi. Dün YSK biz dedik bunları dakika dakika takip ediyoruz verilen imzaları ve de her akşam açıklayacağız. Yani anlık göremiyoruz herhalde ama akşamleyin açıklıyorlar. Dün akşam açıkladıklarında sayı yaklaşık 28 bindi. Değil mi? Ve çağrıya devam ediyordu. Şimdi Muharrem Bey'in moralini bozmak istemem ama büyük bir hayal kırıklığı bu rakam. Muharrem Bey 28.235 almış. Fatih Erbakan ki adının Muhammed Ali Fatih Erbakan olduğunu bu vesileyle <laughs> öğreniyoruz. 27.910 almış. Şimdi günlerdir Muharrem İnce fırtınası estiriliyor Türkiye'de. Muharrem İnce şunu yapacak, Muharrem İnce bunu yapacak. Bak Fatih Erbakan neredeyse başa baş yani. Sinan Oğan 15.573 almış. Doğu Perinçek 6.679. En güzeli de Özal. %25 oyun var diyordu. Haklıymış. Ama binde <laughs> bin üzerinden yani binde ya da 10 binde 25 diyebiliriz. 237 imza almış.
Diğer isimler de böyle. Yani bu çok parlak yani Muharrem İnce'nin gönlünden geçen bu değildi. Sen şimdi ben ilk seçime gireceğim. Sokaklar beni şey yapıyor. Z kuşağı arkamda. Aldık oyları gidiyoruz. Bunu göreceksiniz gibi bir tablo yok ne yazık ki. Yani tamam bu 100 bine tamamlanır. Zor bir şey değil ama o yani %20, %30'luk oylar değil. Öyle bir kaybet kaybet sarmalına girdi ki Muharrem İnce. Şimdi hani kazansa diyecekler ki bak ikinci tura kaldı. Senin yüzünden ikinci tura kaldı bilmem ne oldu. Bıraksa bu öbür taraf diyecek ki bak işte sen korkaksın bilmem ne yaptın şöyle oldu böyle oldu. Her halükarda kendisini öyle bir çıkmaza soktu ki Muharrem İnce. Buradan çıkışının tek yolu var. Ya Cumhurbaşkanı çıkacak ya da bunu amiyane yani bir benzetme olarak söylüyorum. Şey olarak söylemiyorum. Yani fiili olarak söylemiyorum. Bir metafor olarak söylüyorum. Ya da kendi mahallesinde sokağa çıkamayacak. O noktaya doğru gidiyor gümbür gümbür. Freni patlamış bir kamyon olarak gaza da basıyor. Ne olduğunu hep beraber göreceğiz ama bu imza rakamları da bize çok böyle bir şeyi anlatmıyor. Şimdi bugünün ilginç bir yazısı var Cumhuriyet'te. Barış Terkoğlu bir yazı yazmış. Kılıçdaroğlu'na karşı Yalı Partisi. Şimdi Barış Terkoğlu'nun CHP'nin içinde kaynakları var. Anladığım kadarıyla bu kaynaklarla konuşuyor. Ve bize bir yazı yazmış ama bu yazının aslında bence bu yazıda daha farklı bildiği ve yazmadığı şeyler de var gibi geliyor bana. Ben bu yazıyı okuyunca, biraz kodlarına bakınca, isimlere bakınca bu yazının mesela bu yazının en az 3 yazısı devamı daha gelebilir. Sadece Barış Terkoğlu bildiklerini yazsa gibi geliyor bana. Barış şunu derse bak kabulüm. Yok benim bildiklerim bu kadar. <laughs> Derse ben diyeceğim ki ya özür dilerim. Ben senin günahını almış. Ama ben Barış Terkoğlu'nun gazeteciliğini biraz biliyorum. Background'unu biliyorum. Bu yazdığı yazıya bakıyorum. Ben bu yazıda bambaşka şeyler okuyorum. Siz ne okuyorsunuz bilmiyorum. Ama Hasan Dağcı isminden bahsediyor ve Hasan Dağcı çevresinde bir grup müteahhitin şey olduğunu bahsediyor. İşte Erdoğan Kılıçdaroğlu'na karşı örgütlendiğini bahsediyor. Ve de işin içinde işte satın alınan medya diyor, medya grupları diyor, para söz konuysa herkesin dini birdir diyor. Bernard Shaw'dan bir alıntı yapmış. Fonlanan gazeteciler diyor. İlginç bir şey var ya. İsim de vermiyor. Mesela bir iki müteahhitin ismini veriyor ama kim bu gazeteciler ne diyor, neyi kastediyor? Benim bazı tahminlerim var ama çok konuşulacak yazılardan bir tanesi. Yani aslında bu Barış Terkoğlu bunu Yani bu yazdığı yazı biraz CHP'nin içindeki dengelerle, kavgayla da ilgili bir şey. Çünkü orada işte Kemal Kılıçdaroğlu, şimdi biz şu anda bir millet cephesi görüyoruz ama ben görüyorum CHP'lilerin içinde hala bir kavga var. Ekremciler var, Kemalciler var, Tuncaycılar var. Yani böyle bir şey var yani birbirlerine bayağı da sert bir kavga. Yani birbirlerine çok ağır sözler söylüyorlar. Kimi aba altından sopa gösteriyor, kimi suçluyor, kimi şey yapıyor. Büyük bir kavga var orada da. Yani sadece bakmayın şu anda mesela Cumhur cephesinde böyle bir kavga yok. Eskiden vardı. İşte bir grubu ayrıldı. Değil mi? Gittiler Karar Gazetesi'ni kurdular, muhalefete geçtiler. Zamanında büyük kavga vardı orada da yani. Kim nereye geçecek, o mu olacak, onu mu, o mu onu sunacak, bu mu bunu sunacak. O bitti şu anda. Orası niye? 20 yıllık iktidar. Ama yani şu CHP cephesindeki kavgayı gördüğüm zaman yani şimdiden birbirlerine tehditler savuranlar var. İşte Kemal Bey seçilince işte Ekremcilere şunu yapacağız diyenler var. Ekremcilerden Kemalcilere salvolar var. Yani ben biraz Barış Terkoğlu'nun bu yazısını biraz bu kavganın da bir farklı bir uzantısı olarak görüyorum. RTÜK ceza yağdırmış. Bence çok yanlış yapıyor. Yani bu cezalar bir anlamda seçime müdahale gibi. Ebubekir Bey'in yerinde olsaydım derdim ki, ey Ebubekir Bey, yapma. Niye? Çünkü abicim şimdi sen gidip Halk TV'ye eften püften bir sebepten 5 program bilmem ne üzerine ceza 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 verdiğin zaman yani bu hani bugüne kadar bizim gördüğümüz bildiğimiz bir şey değil. İlhan Taşçı da içeriden bir ses olarak bunları deşifre ediyor. Yani bunlar gizli de kalmıyor. Olan şey de oluyor yani artık yani göz göre göre bir sansür gibi o durum ortaya çıkıyor. Diyebilirsin ki ya hükümetin umurunda değil kardeşim, önemli olan şey. İyi de bu Halk TV'de daha çok büyütüyor. <laughs> Yani hani yani normalde hiç kimsenin görmediği bir şeyi bir anda gündeme geliyor. Yani ben mesela bu DAT kitabının tanıtıldığını, şey yaptığını bilmiyordum. Öğrendim abi, vay be Selahattin Demirtaş yeni kitap çıkartmış dedim. <laughs> Bana da göndermemiş. Gönderdi mi Kerem bilmiyorum yani. Hani anlatabiliyor muyum? Bazı şeyleri daha da büyütüyor. Daha gelmiş kitap bak, bize de gelmiş kitap. Şimdi abi bir kitabın tanıtımı yapıldı diye bir kanal kapatılır mı Allah aşkına? Yani açıklayamazsınız yani ileride şeyde. Bir de daha kötüsü tarihe böyle geçersiniz. Kızılay Başkanı'nın durumuna bakın. Yani ne olmaması gerektiğine dair, cidden ne yapılmaması gerektiğine dair bir örnek alın yani şu anda. Ama öyle bir irtibatım olmadığı için söyleyemiyorum. <laughs> Ebubekir Bey'e.